Tevhid üzere ölenlerin cehennemden çıkmaları. Bir hadis-i şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ümmetimden bir takım kimseler günahları sebebiyle cehenneme girerler ve onlar ateşin içinde Allahu Teala'nın dilediği kadar bekleyip dururlar. Sonra şirk ehli, yani Allahu Teala'ya şirk koşanlar onları ayıplayarak kendilerine, biz sizlerin peygamberlerinizi tasdik ederek onlara iman etmekte olduğunuz şeyin size bir fayda temin ettiğini görmüyoruz derler. Bunun üzerine Allahu Teala hiçbir mümin bırakmaz ve muhakkak onu cehennemden çıkarır buyurdu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o küfredenler zaman zaman nedametle, ah vaktiyle Müslüman olsalardı diye temenni edecekler. Hicr suresi 2. ayet mealindeki ayeti okudu. Yine hadis-i şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, kıyamet gününde benim şefaatim ancak ümmetimden büyük günahları işleyen kimseleredir buyurmuştur. Allahu Teala, müminlerin asilerini cehennemden çıkarmayı isteyince, başka dinler ahalisinin asi müminlere şöyle demeleri akıllarına getirir. Onlar, günahkar müminlere, bizler dünyada sizlerle beraberdik. Siz iman ettiniz, biz küfrettik. Siz tasdik ettiniz, biz tekzip ettik. Siz ikrar ettiniz, biz inkar ettik. Fakat sizin o imanınız, tasdikiniz, ikrarınız bugün sizden hiçbir şeyi kurtaramadı. Size bir fayda sağlayamadı. Çünkü siz de bizim cehennemde azap olunduğumuz gibi azap olunmakta ve biz ateşin içinde devamlı olduğumuz gibi siz de sürekli kalmaktasınız derler. İşte o zaman da Allahu Teala asi müminlere öyle bir öfkeyle gazap eder ki, ondan önce böyle hiç gazap etmemiş, bundan sonra da öyle hiç gazap etmeyecektir. Derken, tevhid ahalisi cehennemden, cennet ile Sırat köprüsü arasındaki hayat ırmağı denilen suyun yanına çıkarılarak, üzerlerine hayat suyu serpilince, onlar sel yatağındaki yabani reyhan tohumlarının bitmesi gibi biterler. İmam Şarani, Ölüm, Kıyamet, Ahiret ve Ahir Zaman Alametleri, sayfa 291, 292, 18 Mart Mevlana Takvimi.